Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dışarıda yediğiniz çiğ köfteleri aratmayacak lokum kıvamında nefis bir çiğ köfte tarifi paylaştım. Tarifime geçmeden önce videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamasına başlıyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle çiğ köfte yoğuracağımız tepsiye iki adet orta boy ince ince doğradığım soğanı ekliyorum. Daha sonra altı yedi diş ince ince doğradığım sarımsağı da ekliyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bu şekilde soğanı elimle yoğurarak pişiriyorum. bir iki dakika boyunca yoğurduğum soğanların üzerine bir kilogram esmer köftelik bulgur ekliyorum. Bu şekilde de soğanla bulgur tamamen karışana kadar iki üç dakika boyunca yoğuruyorum. Hazırlamış olduğum domates rendesinin bir kısmını ekliyorum. Gene bir iki dakika boyunca yoğurmaya devam ediyorum. Lezzetli bir çiğ köfte yapmanın bazı püf noktaları var, ayrıntıları var. Bunları hepsini sizin için paylaştım. Videoyu atlaya atlaya gitmezseniz çok sevinirim. Çünkü bazı ayrıntıları kaçırırsanız çiğ köfteniz lezzetsiz olabilir. Bunun için dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ederim. Bu aşamada üzerine üç yemek kaşığı domates salçası, üç yemek kaşığı da biber salçası ekledim ve kalan domates rendesinin hepsini ekleyerek yoğurmaya devam ediyorum. Çiğ köfte yaparken kullandığınız malzemelerin orijinal olmasına dikkat edelim. Benim kullandığım malzemeler hepsini memleketten getirdiğim için çiğ köftem ayrı bir lezzetli olacaktır. Tabii ki bu imkan herkesin elinde olmayabilir. Siz market ürünleriyle de yapabilirsiniz. Ama lezzetli güzel bir sonuç almak istiyorsanız orijinal malzemeler kullanmanızı tavsiye ederim. Bu aşamada bulgurlar yavaş yavaş yumuşamaya başladı. Bir su bardağı isot kullanıyorum. Bir su bardağı isotu bir çay bardağı sıvı yağ ile ısladım. Bir çay bardağı da kırmızı pul biber kullanıyorum. Onu da aynı şekilde bir çay bardağı sıvı yağ ile ısladım. Daha sonra üzerine ekledim. Yoğurmaya devam ediyorum.
Her zaman olduğu gibi beni buraya kadar izlediyseniz sizlerden yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir emoji olabilir. Konu hakkında bir bilginiz, birikiminiz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Çiğ köftem e, gitgide kıvam almaya başladı. Ben toplamında çiğ köfteyi tam kırk beş dakika boyunca yoğurdum. Masada yoğurduğum için e, biraz zorlanıyorum ama siz bu işlemi yerde yaparsanız daha da e, kolay bir şekilde yoğurabilirsiniz. Çiğ köfte kıvam almaya başlayınca üzerine bir kase dolusu buz ekliyorum. Buzlar tamamen eriyene kadar da yoğurma işlemine devam ediyorum. Buz ile yoğurma işlemini kesinlikle atlamayalım. Bu çiğ köfteye hem kıvam verecektir hem de lezzetini arttıracaktır. Bu aşamada gördüğünüz gibi çiğ köfte kıvam almaya başladı. Lokum gibi oldu diyebilirim. Buzların tamamen eridiğinden emin olduktan sonra üzerine baharatlarını ekliyorum. Benim sizlere hazırlamış olduğum bu çiğ köfte tamamen Urfalı arkadaşımdan öğrendiğim orijinale en yakın etsiz çiğ köftedir. Sizler de bu tarifime güvenerek gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Bu aşamada üzerine baharatlarını ekliyorum. bir yemek kaşığı kimyon, bir yemek kaşığı acı toz biber, bir yemek kaşığı acı pul biber ve bir yemek kaşığı da karabiber ekliyorum. Ee, çiğ köftenin olmazsa olmaz baharatı da köfte baharatıdır. Çiğ köfte baharatı. Onu da aktarlardan temin edebilirsiniz. Çiğ köfteye lezzet veren çok güzel, hoş bir kokusu vardır. Kullanmanızı tavsiye ederim. Ve bir su bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı dolusu da orijinal nar eşkisi kullanıyorum. Bu malzemeleri koyduktan sonra on dakika boyunca yoğurmaya devam ediyorum. Ve artık çiğ köftem hazır. Gördüğünüz gibi şöyle bir toparladım. Kıvamı lokum gibi oldu diyebilirim. Sizlere hemen yakından doku testiyle kıvamını da göstermek istiyorum. Bu aşamada çiğ köftelere şekil verirken eldiven kullandım. Ee, bu şekilde sıktığımızda çiğ köftelerin üst kısmı daha parlak oluyor ve çok kolay bir şekilde şekil alıyor. Kullanmanızı tavsiye ederim.
Çiğ köftelerim artık sunum için hazır. Uygun bir servis tabağına altlarına yeşillik ekliyorum. Daha sonra üzerine şekil verdiğim çiğ köfteleri ekleyeceğim. Bu şekilde de çiğ köftelerin bir kısmını da lokmalık olarak hazırlayacağım. Bunun için lavaşın kenar kısımlarını kestim. Bol miktarda üzerine çiğ köfteleri ekliyorum. Çiğ köftenin olmazsa olmazı üzerine bol nar eşkisi ekliyorum. Elimde bu şekilde sıkı sıkı sarıyorum. Burada bir yandan arkadaşım diğer sosyal medya hesaplarım için e, görüntü alıyor. Onu da bu karede görebilirsiniz. Ona da buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Lokmalık olarak çiğ köftelerim de hazır. Sizlere hemen yakından hazırladığım çiğ köfteleri de göstermek istiyorum. Tadı tuzu yerinde harika bir çiğ köfte tarifi paylaştım. Sizler de bu tarifime güvenerek gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Eminim ki deneyince yıldız tarifiniz olacaktır. Tekrar tekrar yapmak isteyeceksiniz. Hemen üzerinize afiyet, bir tanesinin tadına bakmak istiyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz sizlere çok teşekkür ediyorum. Tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.